Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta e, bir her saniye zıplama kazanıyoruz, oyun oynuyoruz. Evet arkadaşlar, aslında ben bu videoyu saat bir buçuk iki gibi çekecektim. Ama dedim ki neden çekmiyorum? Ne gördüm sizce? <laughs> Kanalım yirmi abone, yirmi aboneye çok az kalmış. Geldiğinde e, sizin yorumlarda istediğiniz bir oyunu oynayacağım. Tam onu oynayacağım arkadaşlar. Ve siz de bana e, en çok like alanı seçeceğim. Bakacağım yani. E, zaten bir süre olacak. İki gün içinde olacak. Bir mi olsun? Bir olsun, evet, bir. Ya iki iki. Tamam, iki, iki gün içinde olur. Biz şimdi bu oyunu oynayacağız. Ee, yorumları yani şimdiden yazın. Allah'ım ne olmuş be, tövbe estağfurullah. Bu kadar yüksekterdim. Olsun, evet olsun. Üf, bildirim gelirse ölüyordum. Anam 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 anam. Anam nerede? Bismillah. Anam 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 anam. Üstüm düşmüyor değil mi? Aralarına da düşmüşüm ya. Yeri de mi kırdım? Ama ben nereden bileyim ya? Nerede? Ha. Uf, İnat kazanacağım onu. İnat. Uy, yeri mi kırıyorum yalnız ben? Evet, yer kırılıyor. Tövbe estağfurullah. Neden böyle bir efekt yaptım? Efekt. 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 Konuşamadım. Anlarsınız siz artık. Efekt. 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 Dostum şurada bir ödülümüz gelmiş. Neymiş? Alamıyorum. Giremiyorum. Heh. Aralarına düştüm. Atla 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 atla. Hop, aralarına düştüm. Şöyle. Bir planım var. Yes! Kazandık. <coughs> Neden böyle bir şey olduklarını da bilmiyorum. Neden? Sonraki benim beş kazanmam lazım. beş. beş. Bu bir oyun değil. Şurada bir oyun var. Neymiş burada? Tövbe estağfurullah.
Ben atlayamıyorum ki. <laughs> Atlayışıma bakın arkadaşlar. <laughs> Bu ne? Hayır. O yetmiyor ki boyum. Ayaklarım ye. Ne alakaysa. elli şans için iki çarpı iki kazanmak için tamamla. Tamamla anam. Anam. Yaparım ki şansım yüksek. Şanssızım. <laughs> Ya hayır ya. Ya güzel aslında benim şansım güzel. Bu aradan da düşen yoktur değil mi lan? Ben de koşuyorum. Hii. Anam yanlış oldu. <laughs> Pardon. Neredeydi o parkur? Dur. Neredeydi o parkur? Buradaydı. Koşamak buralardan. Bir saniye kaldı. Kaç verecek acaba? Oh. Anam bunlar yok oluyor muydu? Ben böyle bir şey bilmiyordum. Abiciğim. Bu yok ol. Bu, bu zaten bunlar yok ol. Aa. Bastığımız basamak gidiyormuş. O zaman birkaç tane girebileceğim. Şöyle yapacağım. Çabuk gidiyor. Hayır. Öldüm. Şöyle iki saniye kalmış. Alalım. Aldım. iki yüz iyidir. iki yüz. iki yüz oldu. İyi yani. Koş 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 koş. Anam. Anam. Burada yer kırılma şey yok. Ya bu olmaz <laughs> ya. Dur neredeydi? O beşinci bölüm müydü? Ben burayı deneyelim bir de. Anam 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 uçtum. E neresi şimdi? He. Biz böyle mi ilerleyeceğiz? Nerede? Yuh. Oraya nasıl atlayayım dedim. Atladım. <gasps> Allah öleceğim diye çok korktum. Anam. <laughs> Ters mantık oldu. Ters mantık oldu.
Tam ortayı belirleyebilirsem. Heh. Oh kafam. Aa! Bu nasıl bir animasyondur ya? Birazcık yaparken arkadaşlar dikkatli oluyorum. Hayır. Ben burada şanssızım. Harbiden şanssızım. Şuna gideceğim. Yapacağım. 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 <laughs> Nazar değdirdim. Ay ne kadar atladım. Anam çizgiden dışarıya çıkıyorum. Çok atlıyorum. Yeter. İlerle ilerle ilerle. İlerle. Bu gitmiyor. Abicim gitsene. Pembeler mi gidiyor sadece? Ben inanmıyorum. <clears throat> İnanacağım. İnanıyorum. Koş koş koş. Evet, Allah bug'a soktum oyunu herhalde. On oldu. Kazandık. İki saat yürüyoruz. Şimdi şöyle koş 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 koş. Buradan geçebileceğim onu ben düşünüyorum. Hayır ya. Ucu ucuna mı? Oyun benimle dalga geçiyor ya. Ucu ucuna. Sayın beyefendi. Ben böyle bir oyunun yani gerçekten nasıl yaptıysanız bu oyunu. Hmm. Ben ilerleyemedim ki. Eh, sinirlendim şimdi he. sekiz saat bunu mu yapacağız diyecekseniz evet. Anam hangi bölüme geldim ben? Çıkıyorum buradan. Ama bunlar gitmiyor değil mi? Heh, tamam. Yeşil atla. Aa. Aa, düştüğümüzde akıllılık etmişler. Uf, arkadaşlar sabah sabah neden böyle bir oyun? Sabah değil aslında. O on iki oldu saat. Yorumları istediğiniz oyunu yazın. Akıllılık etmişler. Mavi de mi var? Allah'ım. Hayır. Atla. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım neredeyim? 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 Rezil oldum.
Yumurta açarsan bu gideceğini bildiğin için. Bunu ben bir daha kazanamıyorum. Sen herhalde değil mi? Bu ne? Oha ne yapayım ya? Sola. Lan böyle bir oyun mu varmış? Bu hız gibi ilgili bir şey. Oynayacağım. Dünyadan haberim yok. Oyunu baga soktum. Hızlı geçmem lazım. Allah'ım neden olmuyor bende ya? Sinirlendim şimdi. Ana. Ben buna inat oynayacağım bunu. Kazanacağım. Allah'ım nereye attım? Allah'ım Allah'ım Allah'ım. İyi bari. Anam arkadaşlar ekrana bir, bir şey oldu. Ben videoyu burada mı böleceğim artık ya? Oyun benden sıkıldı herhalde. Aslında ben yaptığım şeylerden hiçbiri değil bu. Hiç oynamadım bir oyun. Oynayayım dedim. Allah'ım. Bu nasıl bir oyun ya? Yeni mi çıkartmışlar? Bilmiyorum. Yani telefonumda yeni görüyorum. Videoyu durdurup geliyorum. Yine bozuldu. Evet arkadaşlar, bence bu videomuz bu kadar olsun. Çünkü artık telefon benden sıkıldı diyorum. <laughs> Gerçekten sıkıldı. Şimdi arkadaşlar sizinle bir şey yapacağız. Demiştim. yirmi abone olduğumda yorumlara istediğiniz bir oyunu yazsın. Ben de onu yükleyip iki gün için onu yükleyeceğim tabii. iki gün içinde en çok like alan videoyu seçeceğim. E, oyunu seçeceğim işte. Seçtikten sonra onu e, yani aynı like gelirse birkaç yorum, e, üçünden birini ben seçeceğim. Ama arkadaşlar yani kendi benim yaşıma uygun olsun. on altı yaş altı olsun. on altı yaş da olabilir. on altı yaş üstü olmasın. Sizden rica ediyorum çünkü daha on yaşındayım. Neyse, sizi çok seviyorum. Like atmayı, bildirim açmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Çok seviyorum. Bay bay.